Evet dostlar, yukarıdan gelenler var. Ben tabii ki gene her zamanki gibi atladığım binada silah bulamıyorum. Yani bu tabii şaşırıyor muyum bu duruma? Asla. Alışkın mıyım? Dibine kadar. Silah bulsaydım şaşırırdım. Bak bulduğum silah da bu. Ancak 5 metre vururum bu silahla. Yakın yakın 5 metre. Dibime gelirse adam. Heh, 10 metre oldu. Strese girdim biraz. Kardeş, hayırdır ya? Kime sıkıyordu o ya? Gidip yakından inceleyelim. Geç kaldın. Akdeniz. Ben de Karadeniz. <laughs> Abi şimdi bitirmedim mi ben burayı? Gene bir kişi var. Şimdi kim bu? Nerede? Lan. Evet, ucuz yırtma terimini canlı canlı yaşadık galiba. Güzel oldu bu. Bayağı tehlikeliydi. Güzel sıktı. Çok güzel sıktı. Gidiyorduk he. Hocam her yerden ses geliyor. Her yerden. Lan adam var burada. <laughs> Oğlum tesadüfen geldim ha. Yemin ediyorum tesadüfen geldim. Olaya bak. Arkadaşlar takip edelim, bir de beğeni atalım ya. Şu yayını yükseltelim valla. Bir yükseltemiyoruz be. Güzel de oynuyoruz. Akdeniz gene gitti.
Gidiyorduk. Allah çok ucuz yırttım. Öldü. Güzel. Abi 4 kişi. Geri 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 geri. Geri anasını geri. Diğeri de yandı. Zannediyorum son birileri var. Öldü birisi. Tamam, bu da öldürdü kendini. Lan 21 saniye kala tekrar canlattırdık adamı ya. Evet, görmesi biraz şüpheliydi oradan. İlk pozisyonda ama. Evet, o efsane bombalardan biri geldi mi acaba? Maalesef. Hocam bak müthiş oynadım. Müthiş, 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 müthiş. Aha. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Arkamı bir döndüm adam. Hocam mükemmel oynadım. Mükemmel. Daha iyisi yok hocam. Adamı önce bir tane KNT vurdum. Kalktım çıktım merdivenin şeyin üstüne. Şu duvarın üstüne bir de M4 sprey attım. Ya harbiden müthiş bir gameplay örneği oldu burada.
Allah sizi kahretmesin. Siz nereden çıktınız oğlum? Buradaki ejder drop'a bakacağım. Evet Özlem, sende de ne göz varmış maşallah. Yaramaz şu an için. Vay Ömerciğim benim be. Kesene bereket. Çok sağ ol kardeşim. Olmuyor. Hayda, alan dışıyız. Aha. Ev dolu gördüm adamı. Lan iki tane yedin. Nerede olduğumu Allah, AVM var ha. Arabayı yanıma alayım bari. 2 2 2. Ne oldu öyle? Arkadaşlar. AMR'ye karşı oynuyorum. Dolayısıyla yani yapabileceğim bir şey yok. Botlarla oynuyorsun demiş birisi. Ha, bot karşımdaki bak aynen iyi izle. Emin ol seni var ya 3'e katlar 5'le çarpar. 8'e falan böler yani.
Dur şunu ben bir engelleyeyim en iyisi. Öyle devam edelim. Dedi ki vs 1 kaldım arkadaşlar ve elinde adamın AMR var. Benim yapabileceklerim son derece kısıtlı. Gene de deneyeceğim elimden geleni. Ya bismillah diyelim. Beğeni atalım, her koşulda destekleyelim lütfen. Sizin desteğiniz her şeyden daha önemli benim için. Bombayı gördünüz mü bombayı? Bombayı gördünüz mü? Bombayla kim düşürdüğüm adamı gördünüz mü? Hocam 3. maç 3. win bugün. 19 kill 2799 hasar. Umarım beğenmişsinizdir.